Sizlere şu mevsim en bol olan ve en organik olan gıda olarak bir numara diyebileceğim, yani ilk sıralarda olan likopenden, yani domatesden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki beta karoten ihtiva eder ve mucizevi bir gıdadır. Onun için normal olarak herkesin günde, çünkü şu devrede organiktir, herkes tarafından tüketilmesini bizzat rica ediyorum. Tüketin, domates tüketin. Domatesin çok büyük faydaları vardır. En büyük faydaları ispat edilmiş olan prostat kanseridir. Prostat kanserinde normal olarak günde 1,5 bardak domates suyu içenlerde prostatın 21 gün zarfında %50 küçüldüğü, hatta %33 küçüldüğü gösterilmiştir. Bundan dolayı prostat kanseri olmamak için günde normal olarak 2-3 tane domates muhakkak yenmelidir. Eğer prostat kanseriyseniz ise günde 1,5 bardak domates suyu içmelisiniz. Domates suyu aynı zamanda mide kanserinde de çok önemlidir. Mide kanserinde de mide kanserinin oluşmasına engel olur ve aynı zamanda bağırsak tümörlerinde de etkisi vardır. Yemek borusu kanserlerinde de faydası vardır. Ayrıyeten karaciğerdeki yağlanmayı da azaltır. Bu kadar değerli olan bir gıdayı devamlı olarak yemenin büyük faydası vardır. Ancak ısıtılarak yendiği zaman içindeki likopen değeri daha da artar, daha da iyi olur. Yani atalarımız ısıtarak yerlermiş, mangalda ısıtırlarmış, yerlermiş. O çok faydalıdır. Isıtın. Isıtarak, yiyerek tüketirseniz domates sizin için en büyük şifa, uzun ömrün ilacıdır.